Herkese merhaba. Yeniden buluşmak çok güzel. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Çünkü ruh halim oldukça kötü. Evden de dışarıya çıkmıyordum. Bütün market alışverişini falan elimden geldiğince eşime yaptırıp ben evde öyle bekliyordum, neyi bekliyorsam. Bu aralar e, ciddi anlamda pandemiyi burada daha fazla hisseder oldum. Bunun yanı sıra büyük bir sıkılganlık söz konusu bende. Burada bir çaresizlik söz konusu. İşe yaramadığımı hissediyorum, pasif olduğumu hissediyorum. Bu da beni inanılmaz yaralıyor. Çünkü beni eşim dostum tanıdığı için hep böyle bir şeyler yapma derdindeydim ben. Hep bir şeyler yapardım, çalışırdım. Kazandığım parayı az veya çok demeden işte kendimce birikim yapardım, çocuğuma harcardım vesaire. Ama şimdi burada dil bilmediğim için de, özgüvenimi kaybettiğim için de birçok şeyi yapamıyorum. Yapacak gücü kendimde bulamıyorum. Bu beni inanılmaz rahatsız ediyor. Eşime gelecek olursak burada düzenli bir iş bulabildik mi? Bu arada şunları da ben anlatmak istiyorum. Benzer videoları izliyorum. İnsanlar tabii ki gıpta ediyorum. Yani kiminiz buna kıskanmak da diyebilirsiniz. Yani gıpta da ediyorum. Şöyle ki insanlar okumuşlar, etmişler, çok güzel meslek sahibi olmuşlar ve tabii ki onun ekmeğini burada yiyorlar. Mesela atıyorum kendisi mühendis, burada bir iş teklifi alarak gelmiş. Yani zaten garanti bir şekilde gelmiş. E, karısı da hemşire. Burada zaten inanılmaz e, hastane personeline ihtiyaç var. Dolayısıyla yani e, ikisi de e, açıkta kalmıyorlar iş bakımından. İş anlamında hazıra geldikleri için maddi olarak sıkıntı yaşamıyorlar. Bu da tabii ki çok motive edici. Çünkü biz Türklerin yani genel olarak e, dış dışarıya gitme sebebimiz elbette hem vizyonumuz gelişsin hem de tabii ki para kazanalım, tanıdıklarımıza yardım edelim, daha refah seviyesi içerisinde yaşayalım ve benzeri sebeplerdir yani. Siyasi sebepler de olabilir tabii ki. Ben de benzeri sebeplerden buraya gelmiştim ama umduğumu bulamadım bu kaldığım süre içerisinde. Ne yapacağım? Ee, eşimden bahsedeyim şimdi. Gıpta ettiğim kısmı anlattım. Şimdi de eşimden bahsedeyim. Ee, eşim düzenli bir iş bulamadım. Zaten buraya geldikten bir ay sonrasında iki haftalık bir restoranda çalış, iki hafta boyunca bir restoranda çalıştı. Çalıştıktan sonra buraya bir ay e, kısıtlama geldi, kapatma geldi. Sonrasında tabii ki ayrıldı, ayrılmak zorunda kaldı. Ardından tekrar e, Milton Keynes denilen başka bir bölgeden e, iş teklifi aldı. Oraya gitti. Bir hafta sonra da yeniden bir hafta çalıştı. Bir haftanın ardından da oraya da kısıtlama geldi. Milton Keynes başka bir bölgedeydi oturduğumuz yerden. Londra'ya daha yakın bir yerdeydi.
Orada da oraya da kısıtlama gelince oradan da ayrılmak zorunda kaldı. Böyle bir iki kere bahtsızlık yaşadı. Sonra yine iş arayışlarına devam etti. Dependent olarak geldiği için istediği her işte çalışabiliyor ama bu ben Türkiye'deyken bunun bize bir özgürlük alanı sağlayacağını <laughs> zannediyordum yine. Çünkü benzer videolarda da yine benzer şeyleri izleyip gaza geliyordum ister istemez. Bu bir özgürlük. Yani ben bir süre çalışamasam bile eşim muhakkak bir iş bulur ve evi geçindirir. Biz böylelikle zora girmeyiz diyorduk. Ama eşim de iş bulamıyor. Depo merkezlerinden bazı iş şeyleri geliyor. Sitelerden iş şeyleri geliyor. İşte şurada iş var, burada iş var ama başvuruyorsun, dönüş olmuyor. Burada e, iş bulma merkezleri var. Bizdeki nasıl diyeyim iş kur merkezleri gibi. Recruitment deniyor. E, onlara da başvurmuştu. Bizzat gitti. Formu falan doldurdu. Bir iki kere oradan buldu. Görüşmeye gitti. Olmadı. Şimdi bir tane geçici bir e, iş buldu. Zara'nın, yani şöyle diyeyim, taşeron bir firma. E, Zara, Massimo Dutti, Bershka, Pull and Bear gibi birçok markanın işte deposunu yapıyormuş. E, orada yılbaşından bir hafta önce bu işi buldu. Çalışmaya başladı ama çok açık söyleyeyim, inanılmaz ırkçılık yapıyorlarmış. Buradan açık açık söylüyorum. Çünkü sahibi de dahil olmak üzere Romanya halkının çoğunlukta çalıştığı bir yer orası. Pakistanlılar var, Hindistanlılar var ama çok sayıda değiller. Bir de eşim tek başına Türk, başka Türk'le tanışmamış orada ve Romanyalıların inanılmaz derecede ırkçılık yaptığını söylüyor. Ee, bunu biz birçok yerde daha şahit olduk gerçekten. Ama genel olarak ülkede bir nezaket hakim olduğundan e, çok konduramadık. Belki dedik biz yanlış anlamışızdır falan diye geçiştirdik. Ama öyle bir şey yok. Yani şöyle shift yazılacak mesela. Öncelikli olarak ne yapıyorlar? Kendi memleketlisini yazıyor. Aynı Türkiye'deki gibi. Yani Türkiye'de şikayet ettiğimiz şeyden kaçtık. Buraya geldik. Burada da aynı şeyleri yaşamak bizi kahrediyor açıkçası. Çünkü biz böyle insanlar değiliz. O yüzden de biraz sinirli olmaya başladım bu ülkeye karşı. Bu ülkede bu kadar çok göçmenin bulunup her göçmenin kendi milletindeki insanları kayırıp işte birbirlerine tutunma sevdası mı bu bilemiyorum yani. Burada bile eşitlik söz konusu değil. Romanyalılar shift yazılırken bile önce kendi vatandaşını yazıyor. En sona ihtiyaç kaldığında bir iki farklı vatandaşı yazıyorlar. Ve sonra da ne yapıyorlarmış biliyor musunuz? İşte, işte eşimi de en sonki işte şans ona gülünce en sona yazıyorlar shift'te, mesaide adını. dört beş saat çalıştırıp işin bitti evine gidebilirsin diyorlarmış böyle pervasızca. Ne bir iş ahlakı ne bunu söylerkenki üslupları hiç hoş değilmiş. Bu durum da inanılmaz canımı sıktı. Hakikaten insan ayırt etmeyelim diyoruz. Herkese biz de bu anlamda eşit davranalım diyoruz. Ama hiç öyle muamele görmediğimiz zaman gerçekten üzülüyoruz. Bu da Eşimin tarafından gözlemlediğim şeyler. Ruh halim kötü olduğu için eşimin düzenli ve garanti bir iş bulamaması sebebiyle birçok kere dönme kararı aldık. Hala bu karar gündemimizde, hala e, devam edebilir. Yani gündemimizde bunu hep konuşuyoruz. Çünkü şu an özellikle ben hiç mutlu değilim. Bazı gerçekleri tabii ki inkar etmiyorum. Mesela hangi gerçeği inkar etmiyorum? Buranın güzel bir memleket olduğunu, düzenli, temiz, yeşil bir memleket olduğunu inkar etmiyorum. Özellikle çok donanımlı biriysen sana büyük kazançlar sağlayacağını, dişini sıkabildiğin takdirde de avantajlarından faydalanabileceğinin de farkındayım. Ama herhalde biz o dişi sıkamayacağız. Yani e, mutsuzluk üstüne mutsuzluk. Rüzgar'ın okuluna geleyim. Zaten çocuğumu burada üçüncü sınıftan başlattılar yaşı gereği. Çünkü burada birinci sınıfa beşinci beş, beş yaş grubundan başlanıyormuş. O yüzden oğlumu üçüncü sınıfa aldılar. Yani bu çocuk zaten Türkiye'deyken birinci sınıfken yarım dönem okudu. İkinci dönemde zaten pandemi patlak verdi bizim ülkemizde de. Online eğitim aldı. Birinci sınıf olduğu için de çok fazla bir akademik bilgiyle donanımlanamadı. İkinci sınıfı okur diye işte ikinci sınıfa ya da kaldığımız yerden burada devam ederiz diye buraya geldik. Onu ikiden değil de üçten başlattılar. Şimdi şu an hazır bulunuşluğuna uygun olmayan çarpma ve bölme işlemlerini işliyorlar derste. Ve tabii ki Rüzgar bakıyor sadece. Sadece bakıyor çocuk ve ben ona bu işlemleri Türkçe anlatıyorum. Türkçe anlatınca yine çocuk anlamakta çabalıyor. Bu sefer böyle gidelim oğlum. Anlamakta çabalıyor. Sağ olsun elinden geleni de yapmaya çalışıyor. Ama o da tıkanıyor. Yani şu, şu anlamda tıkanıyor. Mesela üç basamaklı sayıları, iki basamaklı sayıları e, çarpma ve bölmelere geçmişler. Yani bu çocuk daha birer basamaklı sayıları çarpamıyor, bölemiyor. Daha toplama çıkarmada bile hala kusurları varken onu bir de çarpma ve bölmeyle meşgul etmeye çalışıyorum. İşte Türkçe videolar açıyorum. Bari diyor, kendimce diyorum ki yani önce Türkçe videolardan bari anlasın işin mantığını. Sonra bahsedilen şeylerin İngilizcesini işte dilimiz döndüğünce eşimin yardımıyla halletmeye çalışırız. Burada da online eğitim söz konusu. on beş Şubat'a kadar online eğitim görecekler. Bu da ayrıca canımı sıkıyor. Ee, ve şunu fark ettim. Online eğitimde bizim ülkemiz daha iyi. Buradaki öğretmenler iki periyotta yapıyorlar. Bir saat onda, sabah onda işte açıyorlar. Günaydın, yoklama, şu bu. Ee, ödevi anlatıyor. Muhakkak her güne ödev gönderiyor. Ödevi anlatıyor. Bunu bunu işte e, takip edip yapacaksınız diyor bu bu yöntemleri. Sonra pat diye kapatıyor otuz dakika sonra. Bir de saat ikide buluşuluyor. Yaptığı ödevleri, çocuklara neler yaptığını, yaptığı yanlışları falan anlatıyor. Bu kadar. Hani bizdeki gibi dur şimdi Türkçe dersi, Türkçe dersini anlatsın öğretmen. Dur şimdi matematik branşı, matematik e, e, matematikte kaldığı konudan devam etsin öğretmen gibi bir şey yok. Zaten on ve e, öğleden sonra ikideki periyot var. Ve onları da otuzar dakika yapıyorlar. Hadi maksimum kırk dakika, bazen uzadığı oluyor. Başka ne diyebilirim? Rüzgar'ın okulundan da bahsettim. Şu ana başlıklar halinde gideceğim.
iki bin yirmi zaten neredeyse tüm dünya için kötü bir yılken iki bin yirmi birin de benim için böyle başlaması olumsuzluk vaat etti. Ee, önümüzü göremiyoruz. Düzenli para kazanamadığımız için hala hazırdan yiyoruz. Gıdım gıdım paramızı harcıyoruz tabiri caizse. Ama nereden kısarız? İşte parça pinçik aldığı paralarla yetinmeye çalışıyoruz. Ee, diyoruz ki yani o zaman biz bu sıkıntıları çekeceksek bu kadarına gerek yoktu herhalde falan diyoruz yani. Bu kadar sıkıntı çekmeye gerek yoktu bu yabancı memlekette. Keşke diyoruz, yani bunu ben diyorum açıkçası. Keşke diyorum turist olarak gelseydim o zaman buraya. Zaten ben hemen hemen her yıl bir yerlere gidebiliyordum kendi şartlarım gereğince. Yurt dışına çıkabiliyordum. Allah'a şükür bu lükse sahiptim. Şimdi burada sıfırı tüketerek diğerki yıllarda ülkeye dönmeyi düşünsem bile bu lüksü elden kaçırmaktan korkuyorum açıkçası. iki bin yirmi bir yılı benim için kötü geçti dedim. Tek bir iyi durum söz konusu. İstanbul'dayken de bunu düşünüyorduk. Artık Rüzgar'ı tek bırakmayalım. İkinci çocuğumuz olsa nasıl olur gibi planlarımız vardı ve burada hamile kaldığımı öğrendim. Şu anda üç aya yakın bir hamileliğim söz konusu. on birinci haftadayım. E, bunu da bir uygulama sayesinde kendim öğrendim. Düşünün artık. Çünkü buradaki N H S sistemi, yani sağlık sistemi pandemiden sebep de iyice çökmüş durumda. Yani e, ölmüyorsanız, <laughs> ölmeye yakın değilseniz size bakmıyorlar gibi bir şey. G P'yi aradık. E, buradaki G P, ben de bunları tabii yeni öğreniyorum. Başıma geldikçe öğreniyorum. Buradaki G P bizdeki aile hekimliği gibi bir şey ya da sağlık ocağı da diyebiliriz eski versiyonuyla. E, G P'yi arayıp işte hamile olduğumu, bu arada ben önce aramadım, bizzat gittim. E, bütün söyleyeceklerimi, ne yaşadığımı bir kağıda yazdım İngilizcesini. Gittim orada okudum. Bu arada içeriye de almıyorlar. Pencereyi açtılar şöyle hafifçe bir. Ondan sonra şey, e, işte buyurun dediler. Ben de derdimi okudum, anladı. E, sonra işte dur bir doktora sorayım geleyim, dur bir doktora sorayım diye iki üç sefer etti her sorduğum soruyu. Ondan sonra da bana e, yarın sabah sekizde bizi ara, randevu al dedi. Aynı şekilde yarın sabah sekizde e, eşimi arattım. Bir de e, Türk bir çevirmen istediğimi söyledim. Söylettirdim eşime. Çünkü İngilizce bilmiyorum ve hamilelik ciddi bir durum. Bunu da sürekli acemilik yaşamak istemiyorum bu anlamda. İstediğimi söyledim. Sabah sekizde sekiz buçuğa kadar uğraştık. Nihayet düştü hat. Ondan sonra da e, lütfedip açtılar. Şükürler olsun. Dediğim gibi bu aralar bu, bu ülkeye çok kızgınım. E, o, o sebeple bazı laflarımı lütfen mazur görün. E, lütfedip açtılar telefonu. Ardından da İşte eşim anlattı durumu. Çocuk, bebeğin üç ayla, üç aya yakın olduğunu söyledi. Biliyorsunuz üçüncü ayda anneler daha iyi bilir. E, ense kalınlığı ölçümü yapılması lazım. Bir ultrasona girmem lazım gibi şeyler. Ben kendi başıma hamilelik yaşıyorum. E, tamam dediler, eşinizi öğleden sonra e, bir Türk çevirmen bulduğumuz anda arayacağız. Ve burada e, ben öğleden sonra kaçı bekleriz? ikiyi, üçü, dördü, beşi. Ya beni neredeyse yediye doğru falan aradılar. Ee, ve Allah'tan evet bir Türk çevirmen bulmuşlardı. Ben derdimi anlattım kadına, Türk çevirmene. O da doktora çevirdi. Doktor işte YouTube'dan öğrendiğim bilgileri bana aktardı. Burada e, ebeler sizinle ilgileniyor. Midwife deniyor bu ebelere ve ebeler sizin doğumunuzun başlangıcından bitimine kadar her şeyinizle ilgileniyor. Sizi bir dosyayla takip ediyor. E, her şeyinizle ilgileniyor. Neyse e, sonrasında şey, tamam dedik, kapattık. Midwife size ulaşacak dediler. Tamam dedik, kapattık. E, şimdi de o günden beri kaçtır, mid, e, kaç gündür midwife'ın beni aramasını bekliyorum. En son yine tabii resmen sinirlerimizin zıplamasını bekliyor gibiler. Sonrasında tekrar eşime bu sabah arattırdım. Beni dedim kimse aramıyor. Gün, gün geçiyor yani, benim hamileliğim ilerliyor. Ben kendi başıma bir şeyler yaşayıp duruyorum. İlk çocuğumu yedi yıl önce doğurmuşum. Neler yaşadım unutmuşum yani. Bir de bu pandemi sürecinde beni bu kadar çok bekleteceklerse ben ne halt edeceğim gibi endişeler beni sardığı için bu sabah eşime tekrar arattırdım. Ve ona şunu dediler, kaydı görünüyor, eşinizi muhakkak arayacağız Ocak ayı içerisinde. İlk aramada iki üç gün içerisinde midwife'ın bana döneceğini söylerlerken şimdi Ocak ayı içerisinde kaydı görünüyor, Ocak ayı içerisinde sizi arayacaklar diyorlar. Evet, burada doktor sayısı çok azmış. Burada pratisyen hekimler varmış. Onların da sayısı az. Dolayısıyla az olduğu için insanlara yetişemediklerinden biraz sağlık sistemi bu anlamda bize nazaran eksi konumunda. Biz e, hem özel hastaneler hem devlet hastaneleriyle biraz daha hastaneye, sağlığa erişimimiz kolay olduğu için bu anlamda övünüyoruz kendimizle. Kendimizle doğrudur. Evet, övünebiliriz. Ben şimdiye kadar kırk kere doktora görünmüştüm mesela. Ha, ama özel hastaneye göründü, görüneceğim için özel hastanelerde beni belki de şu ana kadar muayene ücretleri adı altında soyup soğana da çevirmişti. Yani her ülkenin bir artısı bir eksisi tabii ki olabiliyor. İlk doğumumda da ben ne olmuştu? Rüzgar'ı özel hastanede doğurmak istedim. Çünkü devlet hastanelerine güvenim yoktu. Ve dünyanın da parasını harcamıştım yedi yıl öncesinde bile. Şimdi kim bilir kaç paradır yani. Burada da evet, sağlık sistemine zerre para vermiyorsun ama ulaşana kadar da göbeğin çatlıyor. Bu da ayrıca can sıkıcı. Bu da buranın bir eksiği. Buradaki doktorlar niye kaçıyor mesela? Niye kaçıyor? Bu kadar avantaj sağlayan bir ülkeyse doktor, pratisyen hekim bilmem ne niye kaçıyor yani burada? Bunların hepsi benim için soru işareti. Bugünkü çektiğim video evet biraz sinir odaklı.
Her an ülkeye dönmeye hazır bir vaziyette yaşıyorum. Hatta şu sıralar beni neredeyse o motive ediyor gibi bir şey. Hiç olmazsa dönersem şayet ben denedim, tecrübe ettim. Bu benim hep aklımda olan bir şeydi. Evet, içimde kalacağına böyle bir tecrübeyle yaşadım. Kötü bir süreçte geldim. Bunları hep kendime söylüyorum. Kötü bir süreçte geldim. Yani tüm dünyanın kötü olduğu bir süreçte bana bu kapı açıldı. Ben de direnebildiğim yere kadar direndim diyeceğim. <laughs> Çünkü yaşadıklarım bunlar yani. Ben direnebildiğim yere kadar direndim. Olmadı diye bir şey yok. İşsizlik her yerde işsizlik. Belki de biz o kadar kalifiye insanlar değildik. Bir anda bize kucaklarını açıp bu şirkete yerin hazır, şurada yerin hazır, hadi burada gel çalış de olacak bir pozisyonda insan değildik. O yüzden de kendi tırnaklarımızla kazıyarak bir şeyler yapmaya çalıştık. O da sonuç vermedi bu kısa vadede. Şimdi en yakın olarak bari dedik e, Nisan'a kadar kiramızı verdik peşin olarak. Nisan'a kadar duralım. Belki bir şeyler olur. İlkbahar gelecek buraya. Hava biraz daha ısınacak. Güneşi gördükçe Naciye belki motiven de yükselecek diye kendime e, şeyler de söylüyorum. Telkinlerde de bulunuyorum kendime. E, ama burada geçirdiğim her saniye tabii ki benim için bir sabır teşkil ediyor. Bakalım tecrübesi olan e, arkadaşlarımdan, memleketlilerimden videonun altına yorumlarını yazmasını çok isterim. E, her yoruma dönüyorum elimden geldiğince. Hiç cevapsız bırakmıyorum. Bunlar şu an benim İngiltere Birmingham'da yaşadığım şeyler. Hamilelik sürecim, evet ben ücretsiz bir şekilde çocuğumu sağlıkla kucağıma almak istiyorum burada. E, ama burada benimle de çok ilgilenilemeyecekse, zaten haberlerden hepiniz duyuyorsunuz, gerek Türk basınından gerek buranın basından duyuyoruz. Yani hastaneler burada alarm vermekte. Eğer bu anlamda sıkıntılı bir süreç yaşayacaksam ben çocuğumu tabii ki burada doğuramam gibi bir şey oluyor. Çünkü benimle ilgilenecek birileri yoksa yani bu nasıl olacak? Bunlar benim kafamda hep soru işareti. Dolayısıyla bu anlamda gitgelleri yaşıyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı. İzleyenler ve benden fazla tecrübesi olanlar alta yorum yazmayı unutmasınlar. Abone olursanız, destek verirseniz ayrıca sevinirim. İlerleyen süreçle ilgili muhakkak bilgilendireceğim. Çünkü kendime, dediğim gibi ben ilk videoyu çekerken kendime hatıra kalsın istiyordum. Hala da öyle. Şu an neşeli zamanlarda bahsettiğim şeyler nasıl benim güzel hatıralarımsa, şu anda sinirle, öfkeyle ya da çaresizlikle bahsettiğim bu serzenişler, bu hezeyanlar da benim hatıralarım. Kimse izlemese bile ben ara ara dönüp bakacağım ve bunları yaşamışım diyeceğim. Dolayısıyla tecrübeleriniz benim için kıymetli. Benden önceki hamile bir Türk kadını burada neler yaşadı? Bu konuyla ilgili bazı videolara baktım ama çok sınırlı ve onlar şükürler olsun ki pandemiden önce zaten buradalarmış. Ve o süreç, yani sağlıklı zamanların olduğu sürelerde doğumları gerçekleştiği için sıkıntı yaşamamışlar. Her şey olması gerektiği gibi prosedüre uygun gitmiş.
Ama ben şu an pandemi sürecinde buraya gelen bir Türk kadını olarak burada benimle aynı süreçte hamilelik yaşayan e, ya da doğurmak üzere olan e, kişiler varsa bana dönüş yaparlarsa çok sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.